Arkadaşlar merhaba. Bugün Kurtuluş'tayız. Kuşçu bir abimiz var. Namı diğer Yaşko.
Evet.
Onun yanındayız. Kuş hazırlamış, Çağrı gel dedi. Kuş izleyelim dedi. Yeni yeni başlıyor hayvan. Ee, güzel bir sabuni. Kendisi de burada. Ee, biz de hazır kuş varsa gideriz izleriz. Bu işin keyfi burada, paylaşmak lazım kuş oynadığı zaman. Yaşko'dan bir kuşu dinleyelim. Yaşko, kuşu biraz anlat. Hikayesini anlat.
Arkadaş,
Yavru mudur, eke midir, nedir durumu?
kuşu anlatmaya gerek yok. Kuş yerde.
<laughs> Yerde.
Birazdan havaya çıkacak.
<laughs> Tamam.
Göreceğiz.
<laughs>
Kuş yavru, yavru ekesidir.
Ya.
Kanatlarını kuyruklarını dizmiştir.
Dizdi.
Yani şimdi kaldıracağız, göreceğiz yani.
Şimdi yavru ekesi ne demek onu da bilmeyen dostlarımız olabilir. Yani arkadaşlar tüye girmiş, yavru yumurta görmemiş, kanatlarını dizmiş ama. Kuşu kaldırdık, hadi bakalım. Maşallah. Evet.
Herkesin kuş anlayışı farklıdır arkadaşlar. Şimdi bu biraz emek isteyen bir iş. Yani kuşu havaya attık. Şimdi seni rezil de der, vezir de der. Ama Çağrı kardeşimiz iyi bilir. Biz <laughs> paslaşırız devamlı. İyi kuşa hastayız. Güzel olan, kaliteli olan her şeye hastayız. Bak <laughs> şapkamız da var.
İnşallah düşürür şapkanı.
Biz <laughs> şapkayı da düşürebilir biliyorsun Çağrı.
<laughs> Şapkayı da düşürür. Size arkadaşlar bir kuşçuyu daha tanıtayım. Namı diğer Atatürk Ali. Atatürk Ali, seni de tanısınlar. Bir selam ver arkadaşlara.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, Atatürk Ali de Feriköy'ün, Kurtuluş'un iyi kuşçularından, eski kuşçularından bir abimiz.
Kurtuluş.
Şimdi kuşu çıkardık değerli dostlar. Birazdan oyuna başladığı zaman sizin için fişeklerini çekeceğim. Görüşmek üzere.
Bak girdi.
Yani ok yapacağım ağaçtan.
Lan helal sana be. Yaptın yapacağın.
Ay maşallah. Çıkmak istemiyorum.
Oğlum hak, her şeyi hak ettin işte.
Aferin.
Aferin işte arkadaşlar. Bahsettiğimiz olay bu. Şimdi kuşu izledik. Fişeklerini Çağrı çekti. Kalkışını, inişini. Bir de yanına yab- yabancı kuşlar falan geldi. Şimdi kuş tek uçması gerekiyor. Mardin kuşunun özelliği bu. İşte biraz fazla uçtu bugün ama biraz da zayıflığı var. Tam böyle gelişmedi kuş. Ama olacak. Daha iyileri olacak yani. Maşallah.
Maşallah arkadaşlar. Şimdi ben de e, yayında söyleyeyim. E, kuşu izledim arkadaşlar. Yaklaşık bir yedi sekiz tane nizami sefer çıkardı.
İki tane de çekemedik, kaçırdık.
İki tane üç tanesini çekemedik. İyi seferlerini çekemedik. iki üç tane ama zaten çektiklerimizde de kuşlar, kuş kendini gösteriyor. Kuşun ben hani uçurmadan önce tabii elime aldım baktım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kuş e, göğüs kemiği çıkmış neredeyse. Yani bitkin vaziyette esasında. E, tam kilosu falan yerinde değil yani. Öyle söyleyeyim. Daha güçlenecek, daha da iyi olur bu kuş. Yaklaşık bir iki saat civarı havada kaldı. Yaklaşık bir sekiz sefere yakın sefer çıkardı. Metrajlı, bol taklalı, daha da güzel olur, daha da iyi olur. Takla arasını da açar. Çok daha güzel olur güçlenince. Bu halde bunu yapıyorsa benim benden geçer notu aldı yani. Birkaç tane e, şeyi vardı, eksiği vardı. Onu da söyleyelim, artısını söyleyelim. Yani on takla civarları oynadı. E, en önemli özelliklerinden birini söyleyeyim. E, dirayetli bir kuş arkadaşlar. Yani birinci fişeği neyse sekizinci fişeğinde de e, hemen hemen öyleydi. E, taklasında falan asla bir sıkıntı yapmadı. Tek şeyi, e, eksiğini de söyleyeyim. E, son üç e, fişeğinde e, ayak gösterdi. Yani iniş iniş gösterdi esasında. Hafiften şuraya yamulur gibi oldu ama oraya yamulmadı. Bu zamana kadar da e, inmemiş zaten oraya ama hani e, bu da bizim için, yani kuşçuluk anlamında söylüyorum. E, dikkat etmemiz gereken bir şey. Kuş yamulmadı, yani bir hata yapmadı ama e, oraya bir yamuldu. Bu da hani dikkat etmemiz gerekiyor. Bu da niye? Hani siz de kuş uçuruyorsunuz, ustalık gözüyle görün diye. Bu eksiğini de artısını da söylüyorum. Ama gerçekten Yaşko'nun emeğine sağlık. E, çok güzel bir kuş izledim. Feriköy'de zaten şunu söyleyeyim size. E, iki tane kuş izledim. İkisini de Yaşko izletti. Yaşko gerçekten iyi bir seyistir. İyi bir uçurucudur. Ondan sonra e, kuşçuluğu belli bir seviyededir. Onu söyleyebilirim. Ama gerçekten iyi bir seyistir. Onu net olarak söyleyebilirim.
Çağrı'cığım, Daha iyilerini izleyeceksin inşallah.
İnşallah. Öyle söylüyor. Daha da iyileri var diyor. Hani e, onları da inşallah bu, bu sene izleyeceğiz.
Atmaca, atmaca, tek derdimiz atmaca.
Tek derdimiz atmaca abi.
Bugün iki tane yaraladı bizi.
Şimdi e, Ali abi de var. Ali abi de tanımış olduk. Ali abiden kuş hakkında bir yorumu alalım. İyisiyle kötüsüyle. Şimdi bu benim kendi görüşlerimde. Ali abi de bir Ali abi bize kuşu şöyle çekeyim ben seni. Kuş izledin kuşu.
İzlediklerini anlat.
Evet.
Tarafsız bir gözle.
Evet.
Eksisi artısı. Yani sen kuşu yorumlarsan ne dersin kuş için?
Vallahi kuş güzel. Şu an bir sıkıntı şeyi yok. Ufak tefek hataları var ama ne, ne kadar da şey olsa gene de e, kuş e, hani kendisini ispat ediyor.
Hı hı hı. Belli bir kalitede. Hı hı. Hı hı.
Taklası, oyunu, şeyi güzel.
Hı hı.
Biraz zayıf kuş.
Hı hı.
Gerçi sen de baktın.
Hı hı.
Birazcık hayvan e, yani şeyinden, gücünden biraz düşük olduğu için bazı ufak tefek şey yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Uzun zamandır böyle bir kuş izledim Ali abi.
On, yani valla yok abi. Yani epeydir do- gerçek doğrusu yani eyvallah.
Benim ustam da Ali Baba'dır.
<laughs>
<laughs> Evet, yani kuş
<laughs>
Sağ olun.
gerçekten gerçekten güzel yani yerine iniyor, taklası inmedi, atışları güzel, çekimleri güzel, döne döne gidiyor kuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Maşallah.
Yani kuş e, böyle.
Hı hı.
Tabii iki tane de bugün e, Şahin kardeş iki tanesini de yaraladı kuşları.
Yara kuşlarını yara. Evet, iki tane de arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Evet, iki, evet.
İki tane saat on bir buçuk gibi uçurmuşlar. İki tane kuşun da göğsünü e, yarmış. Onları da şu anda tedaviye aldılar. Atmaca saldırıları da devam ediyor bu arada. Kuşun esas sahibi arkadaşlar e, Soner abi. E, Soner Yıldırım Kurtuluş Meydanı'nda otopark işletiyor.
Soner Yıldırım. O Kurtuluş Meydanı.
Birazdan size onu tanıştıracağım zaten. Kendi çekimimi yapacağım. Ee, Yaşko ile birlikte burada bakıyorlar. Kuşları uçuruyorlar. Yani ayrı gayrı yok zaten. Ee, kuşun sahibiyle de birazdan tanıştıracağım. Soner abi de gerçekten iyi bir abimizdir. Ee, tekrar emeklerine Yaşko teşekkür ederim. Güzel bir kuş izledik. Emeğine sağlık.
Baba herkes de daha iyisi olsun inşallah. Biz o işlere gönül ver, vermişlerdeniz yani.
İnşallah. İnşallah. Eyvallah.
Kuşun hakkını ver, gerisini zaten kuş sana gösterir.
Arkadaşlar merhaba tekrardan. Şimdi kuşun gerçek sahibi Soner Yıldırım abimizle buradayız. Kendisi otopark işletiyor aynı zamanda. Çok delikanlı bir abimizdir. Söyleyeyim şimdi de.
Teşekkür ederim kardeşim.
Severim de kendisini.
Kurtuluş Meydanı'nda.
Kurtuluş Meydanı'nda on küsur yıldır da kendisini tanırım. İlk kez ben kuşu izledim burada.
Ev,
Artık ondan bir dinleyelim bakalım vaziyetleri. Yaşko da burada.
e, selam, selamünaleyküm herkese cümletten.
Ay, anla. Son.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Kuş besleyen arkadaşlarımızın başarılarını dilemesini istiyorum. Kuş havada, balık tavada.
Çağrı kardeşim izledi işte bugün.
Çağrı kardeşimiz geldi bugün, izledi.
Misafirimiz oldu.
Misafirimiz olabilir, kapımız açıktır herkese. Ben okumadım. Kuş için okumadım. Hastalık bir hastalık. Bu sene Yaşar abim Allah Kısmet ederse zaten daha güzellerine, daha şeylerini bulmaya uğraşacağız. Tabii bizim istediğimiz gibi kuşlar değil ama uçururuz yani. Kuşumuz var şu anda.
Soner abi bir, bir şey lafını balla kesiyorum. Ee, kuşu şimdi benim takipçilerimden isteyenler de olabilir. Kuşu sen satar mısın?
Abi
Çünkü pek parayla işi olan bir adam değilsin. Ondan sonra...
benim parayla benim parayla pulla benim işim yok.
Aha.
Ben adama hastayım. Madama değil. Adama hastayım. Ee, tabii çok derneklere gezdim. Çok şeylere gezdim.
Yani derneklerde biz güzellik yapmaya arkadaşlarımız var.
İnsanlar ya, insanlar işte yemin ediyor işte abi işte diyor şöyle oynuyor böyle oynuyor.
Güzellik yapmayı diyor. Sen bizi tanırsın.
Ya abicim öyle değil be güzel kardeşim. Çağıracaksın güzel kardeşlerimizi. Çayını koyacaksın, yemeğini söyleyeceksin. Tabii bunlar benim için geçerli. Başkası için bir şey diyemem. Ama, ama arkadaşlar da tabii yapar böyle şeyleri de. Her insanın bir şeyi değildir yani. Ya sevda, aşk diyelim yani buna. Benim hanımım bana diyor ki ya bu kuşlardan sen ne buldun diyor. Ya diyorum ki seviyorum. Onlar diyorum çiçeğim benim diyorum. Hastayım diyorum. Sen diyor rahatsızsın bana diyor.
Ya terapi, terapi, terapi.
Git, git diyor bir doktora git diyor bana. Dedim ya doktorluk bir şey yok. Esas onlar tedavilik yani böyle.
Terapi yok.
Ne bileyim Çağrı'cığım işte böyle hayatım.
Eyvallah, eyvallah.
Nazım abi Gülsesi onu davet ediyorum. Ee, on yaşından beri araştırmada polis lazım.
<laughs>
Sivaslı. Ben de Sivaslıyım.
Videoları var zaten, tanıyorlar Nazım abi.
Ee, onu davet ediyorum buraya.
Nazım abi <laughs> onu davet ediyorsun. Buradan duyurulur.
Nazım abi bizim abimizdir.
Tabii kuşun kuş oynuyor, yapıyor, istediklerimizi yapıyor. Bugün de zaten geldi iki tane atmaca parçaladı. Şimdi herkes diyor ki kuş var diyor. Abi gidiyoruz, seyrediyoruz. Tabii saygı duyuyorum. Bir tane dönüyor, yan dönüyor, dirsek açıyor. Kuşları da kırmışlar. Yani bir sevgi ya, bir aşk diyeyim ya. Ben de bir emek veriyorum.
Eyvallah, eyvallah. Emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Çağrı kardeşimle her zaman kapımız açık.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Kardeşimiz gelebilir.
Evet.
Öbür kardeşlerimiz de gelebilir. Misafir olabilir.
Kuş izlemek isteyen yakın civardakiler gelebilirler arkadaş.
Gelebilir. E, stat, stat yüz T L.
Kurtuluş Meydan.
Çay, kahvemiz üst kat hemen.
<laughs> Kahvemiz var abicim burada.
Oradan seyredebilir.
Evet. Bakın.
<laughs>
Şimdi biz kuşu uçurduk. Videolarını çektik ama bunu canlı izleseniz daha farklı olduğunu göreceksiniz. Türbün yerine çıksan biz oradan çekseydik videoları Çağrı daha güzel olacaktı.
Evet. Buradan.
Veya öbür taraftan çektik.
Arkadaşlar kahvemiz de var. Gelip hani illa buraya gelmenize gerek yok.
Hemen.
Gelirsiniz orada bir
Yani şimdi
Sıkıntı yok.
çay içersiniz, orada izlersiniz falan, konuşursunuz.
Aynen öyle.
Yerimiz mekanımız belli.
yani her şeyi canlı göreceğim.
Aha, aha, hı hı.
Şimdi videoda gör, gördük. Beğendin mi Çağrı?
Beğendim. Evet, şimdi şöyle de söyleyeyim arkadaşlar. Arka planda da birçok kuşlar da var.
İsteyen,
Yani arkadan gelecek farklı kanal kuşlar falan da var.
Evet.
İyi kuşlar var ama Şunu da net söyleyeyim.
isteyen
Gerçekten emek istiyor. Yaşko burada emek harcıyor. Ee, uçurmadan olmuyor arkadaşlar. Öyle bir tane iki tane kuş değil yani. Kaç tane kuşun arasından çıkıyor.
Evet.
Uçuruyorlar, görüyorlar. Yani biz kimseyi kandırmanın da anlamı yok.
Evet.
Emek vereceksin yani öyle.
Yok kardeşim.
Ben kardeşini de izledim.
Biz
Soner abi lafını unutuyor. Arkadaşlar kardeşini de izledim. Bakın kardeşini ben kuş olarak beslemem. Bak ciddi söylüyorum. Aynı yuva kardeşini bir o kuş olarak beslemem. Ama bunun kardeşi aynı yuva kardeşi kuş harika beslenecek. Burada demek istediğim ne biliyor musunuz? İlla her kuş iyi olacak diye bir şey yok.
yok. Yok.
Emek sarf edeceksiniz. Bakın açık konuşuyorum. Emek sarf etmeniz lazım. Bunu anladığınız zaman şey olur. Ama kan değişmez. O kuşun altından da iyi kuşlar gelecektir. Ne demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir.
Yani
Gerçekten emeklerine sağlık.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Çok güzel bir kuş izledik.
Şimdi bir kuştan yavru alırsın. İki yavru da oynayacak diye bir kaydı yok. Beş yavru alırsın. İki tanesi oynadığı zaman şampiyonsun. Bulamazsın. Her, herkes kuşçu olur o zaman. Her yavru oynadığı zaman iki tane kuşu vur. Öyle olmuyor. Kan tutması lazım. Yani uçurup seyredeceksin. Yani havaya atıyoruz. Ne dedim kaldırırken? Kuşu kaldıracağız, göreceğiz. Kuş havaya kalktı bizim değil. Bak iki tane yardı.
aynen öyle.
Öyle bir şey yok. Yani canım gitti. Bizde daha iyileri var. Çağrı kardeşimizi de çağıracağız. İsteyen olursa da gelir izler, satarız da problem yok.
Yok yok satma yok.
<laughs>
Parayla yok. Parayla yok. Parayla işimiz yok abi.
Satmaz. <laughs> Yaşko satardı
Adamına göre. Adamına.
Ben satarım kardeşim.
arkadaşlar. <laughs> Yaşko satar.
Ben satarım.
Ha, Yaşko satar.
Yaşko'ya denk.
Yaşko Yaşko emek veriyor. Yaşko yürü ne abicim.
Evet.
<laughs> Yaşko satar.
Benim parayla işim yok.
Yaşko'nun kuşları var arkadaşlar. O da uçuracak, o satar ama <laughs> Soner abiden biraz zor alırsa.
Ben hatır gönül.
Zaten milyarlar, <laughs> trilyonlar harcadı zaten, zar zor buldu kuşları.
Hatır gönül. Hat, hatır gönül. Aynen öyle hatır gönül.
O yüzden.
Ya şimdi çok olduğu zaman neden vermeyelim? Etrafımızdaki iyi kuşçular beslesin. Bizde var. Daha iyileri de var. Göreceğiz yani. Şimdi lafla olmuyor bu işler.
Şunu da söyleyeyim.
Ama
Çok sevdiğim bir Ayhan abim var. Sivas'ta hemşerim. Ona da çok çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir abimiz. Allah ondan da razı olsun.
Soy isim, isim, soy isim, soy isim biliyor musun? Soy ismi.
Ee, Ayhan neydi?
soy ismini bilmiyorum.
Soy ismini bilmiyoruz. Tamam.
Ayhan.
<laughs>
Çok güzel bir abimiz. Gerçekten onun da parayla pulla işi yok. Ve kuş da verdi bize.
Onun kuşları peki abi? Ona mı geldi?
Yok, onun kuşları değil ama
Onun kuşları da var.
Var onun kuşları.
Var. Var. Onun da kuşları var.
onun onun kuşlarını da uçuracağız.
Ha.
Uçuracağız.
Nasipse yani göreceğiz. Biz izledik.
Ha, bu kuş onun değil yani değil mi?
O kuş onun
Karıştır.
Yok.
değil.
Ha, tamam.
Yok.
Yok, o bu kuş
Karıştırmayalım da o
Onun anası
yok yok yok.
yüzden. Ha.
babası, onun anası babası bizde.
Alakası yok.
Aha, aha.
Onların anası babası bizde. Ee,
Geçen geldiğimde o kuşları görmemiştim. Bunun anasını babasını görmemiştim.
göstereyim içeride.
Gördüm içeride, gördüm,
Yok, ben
Gör.
beğendim.
gösterdim. Ben gösterdim.
Arkadaşlar ben şimdi şöyle bir şey de söyleyeyim. Geçen geldim ben yaklaşık bir ay önce falan, kuşları inceledim işte, bir Arap beğendim, bir de <laughs> beyaz beğendim. Ben biliyorsunuz kolay kolay kuş beğenmiyorum. Şimdi Yaşko annesini babasını gösterdi kuşları.
Onu da söyleyeyim. Onu da söylüyorum.
<laughs> Gerçekten beğendim kuşun anasını da bebesini bebesini beğendim.
Onu da söylüyorum. Ee, benim Ufuk abim, değerli bir abim. Çok sevdiğim bir abim.
Hı hı.
İncilerden bir tane hediye etti.
Hı hı.
Geçen sene tüye girdi.
Allah kısmet ederse bunu e, bu hafta filan işte patladı. üç dört günden beri.
Ben gördüm göster e, şeyini e, biraz ben de bahsettim.
Patladı. Allah kısmet ederse de Ankara'daki abimize de çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Onun sayesinde ondan ona bize bir de hediye geldi o kuş.
Hı hı. Hı.
Onu uçuracağız şimdi. Ufuk abimin kuşları da hastalanmış, ölmüş.
İnşallah.
O da bizim bir abimiz. Mahalleden kendisi. Hacı Süret'te besliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ona da çok selamlar ederim abicim.
Eyvallah.
Saygılarım.
Sağ ol. Çok teşekkür ederiz abi. Emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.